Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Hemen bir hatırlatalım. on beş tane sinüs üzeri dört x e, artı on tane kosinüsün dördüncü kuvveti tabii x eşittir altı ise sizlere tanjant kare x eksi kotanjant kare x'in ne olduğunu sormuşum. Şimdi arkadaşlar sorunun e, çözümüne hemen başlayalım. Size vermiş olduğum şu sevgili denklemde on beş sinüs üzeri dört x artı on tane kosinüs dördüncü kuvvet x eşittir altı diyelim. Buradaki kardeşimizi şu şekilde parçalıyorum. beş tane sinüs dördüncü kuvvet x artı on tane sinüsün dördüncü kuvveti x artı on tane kosinüsün dördüncü kuvveti x eşittir altı diye. Bakın şu kısmı on parantezine alacağım. Öncelikle beş tane sinüs dördüncü dereceden x on tane parantezinde sinüs dördüncü kuvvetten x artı kosinüs dördüncü kuvvetten x. Şimdi arkadaşlar burada e, şu kuralı bir hatırlatayım sizlere. E, sevgili x kare artı y kare ifadesini biz x artı y'nin karesi eksi iki tane xy olarak yazabiliyorduk. Ben de o kısmı o şekilde yazacağım. Şimdi dikkat edin, o kısımda x üzeri dört gibi bir ifade olduğunu düşünürsem, diğerinin de y üzeri dört gibi bir ifade olduğunu düşünürsem, bu durumda da bu ne olur arkadaşlar? X kare artı y kare gibi ifadenin karesi eksi iki tane x kare y kare olacaktır. Neden? Çünkü şunu x karenin karesi, şunu da y karenin karesi diye düşünebilirim. Peki, ben de aynı düşünceyle buradaki ifadeyi beş sin dördüncü kuvvetten x artı on tane şu kardeşimizin sinüs kare x'in karesi şeklinde düşünürsem, ikincisini de kosinüs kare x'in karesi biçiminde düşünürsem, şöyle köşeli yapayım orayı. Oradaki kardeşimiz ne olacaktır arkadaşlar? Sinüs kare x artı kosinüs kare x'in karesinden iki tane sinüs kare x çarpı kosinüs kare x kadar az olacak ve bu da neye eşit olacak arkadaşlar? altıya eşit olacaktır. Şuradaki kardeşimizin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Aynı açının sinüsüyle kosinüsünün karesi bire eşitti arkadaşlar. Ve biz bunun karesini de alırsak tamamı da bir olacağını biliyoruz. O zaman bir sonraki adımda beş tane e, sinüs dördüncü kuvvetten x artı on kardeşimizi bakın içeriğiyle çarpıyorum arkadaşlar. on ile birin çarpımı on eksi yirmi tane sinüs kare x çarpı kosinüs kare x Eşittir ne oldu arkadaşlar? altı oldu. Şimdi burayı birazcık düzenleyeceğim. Dikkat edin. beş tane sinüs dördüncü dereceden x. Eksi şu yirmi tane sinüs kare x'i yazıyorum öncelikle. Çarpı şu kosinüs kare x'in yerine ne yazacağım arkadaşlar? Kosinüs kare x ile sinüs kare x'in toplamının bir olduğunu biliyorduk ya. O kosinüs kare x'in yerine ben bir eksi sinüs kare x yazabilirim. Yazıyorum. bir eksi sinüs kare x artı, bakın onun vardı. Sevgili altı da sol tarafa geçince eksi altı olarak geçti. ondan altıyı çıkartırsam elde kaldı dört. Eşittir sıfır oldu. Peki devam edelim. beş tane sinüs dördüncü dereceden x eksi yirmi tane sin kare x ile biri çarptım. yirmi tane sinüs kare x oldu. Eksi yirmi tane sinüs kare x ile eksi sinüs kare x'e çarptım. Artı yirmi tane sinüs dördüncü kuvvet x oldu. Artı bir de neyim var arkadaşlar? Sıfırım var. Peki. <clears throat> beş tane sinüs dördüncü kuvvetten x ile yirmi tanesini toplayacak olursam ne yapar arkadaşlar? yirmi beş tane sinüs dördüncü kuvvet x eksi yirmi tane sinüs kare x artı dört gibi son derece güzel bir ifade çıkar. Burayı da biz beş tane sinüs kare x, beş tane sinüs kare x'in çarpımı dersek, diğer tarafa da eksi iki ile eksi ikinin çarpımı dersek, bakın çapraz çarpımlar eksi on tane sinüs kare x, eksi on tane sinüs kare x, ortadaki ifadeyi verdi bunların toplamı, yani eksi yirmi sinüs kare x'i verdi. Şimdi o zaman ben bu kardeşime şuradan devam etmek istiyorum. beş tane sinüs kare x eksi iki ile beş tane sinüs kare x eksi ikinin çarpımı sıfır. E o zaman beş tane sinüs kare x arkadaşlar eksi iki sıfır. O zaman beş tane sin kare x iki ve sinüs kare x ne çıktı arkadaşlar? iki bölü beş çıktı. Şimdi olaya gelelim. Ben sizlerden ne istemişim? Tanjant kare x ile kotanjant kare x'e. Neden? Çünkü sinüs kare x'i bulmaya kalkarsanız eksili artılı çıkıyor. Bunu engellemek istedim. Peki ama tanjant kare x'i buradan nasıl bulacağım? Önce sinüs, tabii ki kosinüs kare x'i bulmalıyız. Bakın yukarıda yazmıştık. Sevgili kosinüs kare x nedir arkadaşlar? bir eksi iki bölü beştir. Dolayısıyla bu da ne demektir? üç bölü beş olacaktır. Artık sinüs kare x, kosinüs kare x belli ise ben tanjant kare x'i arıyorsam bu ne olacaktır? Sinüs kare x bölü kosinüs kare x olacaktır. Bu da iki bölü beşin üç bölü beşe oranı olan iki bölü üç olacaktır. Kotanjant kare kardeşim ise bunun çarpmaya göre tersi olan üç bölü iki olacaktır. Ben sizlerden ne istemiştim arkadaşlar? Tanjant kare x ile kotanjant kare x'in farkını istemiştim. Bunu istediğime göre yerine yazıyorum değerleri. Buldum tabii değerleri. iki bölü üçten üç bölü iki çıkacak olursa, payda eşitleyecek olursam ne olacak arkadaşlar? dört eksi dokuz bölü altı, yani aradığım cevap eksi beş bölü altı olacaktır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle, sağlıkla kalıyorsunuz. Çalışmakla kalıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.